Şakir. Al. Bak burada. Bak burada. Gel. Gel. Gel gel. Bak beni sinirlendirmek istiyorsan onu çekiştirmene gerek yok. Şuraya bir tane kaka yapsan zaten sinirlenirim. Bilerek gidiyorsun orada yapıyorsun. Bak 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 Allah'ım. Alamadığı için nasıl sinirleniyor. İlla kendi dediği olacak. Hayır, benim dediğim olacak. Buradan al. Al bakalım buradan.
Kendi hesabıma geçeceğim. Oradan sana istek atacağım.
Aynaya sıçradı, aynadan yiyeceğim diyor. <laughs> Ya şöyle bir bütün tut, bütün. Heh, ağzını açarak tut ağzını. Bırakmam, gaga ucuyla olmaz. Yerlere hep et yapıyorsun oğlum. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Allah'ım aynayı et yaptı ya. Al. Hadi al, nasıl alıyorsan al. Al aman. İnatçı seni. Bak illa orada yiyecek. Alsa da oraya gidiyor. Kirlet oğlum, kirlet. Anne temizliyor nasıl olsa. Et fırladı. <laughs> Ya Tonguç ya. Ay Tonguç beni andı. Tonguç gel gel. Gel oğluşum. Gel bu şaşkının neler yaptığını izle gel. Gel oğlum. Bak gidiyor. Allah'ım. Batır oğlum, oralar temizdi zaten. Evet. Evet. Oraları da sür şöyle. Daha ileri git.
Ne çok görüşü.
Hadi artık yut şunu. Sen saklamaya mı gidiyorsun oralara? Şimdi anladım ben seni. Hayır.
Hiper şarj var biliyor musun?
Hayır, oraları saklayamazsın. Kokar o. Mama gibi olmaz oğlum.
Hiper şarj geldi.
Hayır, ne yapıyorsun? <laughs> Sen şimdi onu sakladın mı? Hayır, vermiyorum sana.
Birinci seviye yapamadım.
Evet, saklanmadı. Açıkta duruyor kabak gibi.
99 bit değil o. 99 bit değil. 8 bit o.
Bak ya. Ye bence ye. Saklayacak yer yok oğlum. <laughs> Halıyı kaldırdım.
Hiper şarj var ama Çünkü 11.
Yut gitsin.
seviye değil.
Hadi hadi ye. Bak.